Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün karakter analizimizde yine Aşk-ı Memnu'dan Behlül ile gidiyoruz. Evet, sloganımız, hatta hikayemizin başlığı şu: narsistik bir birey Behlül. Neden narsistik? Çünkü tüm olaylarda arkadaşlar kendisini bir şekilde üstün tutarak kendisini haklı çıkarma çabasında olduğu için narsistik bir birey. Yani kendisinden başka kimsenin önemli olmadığı bir hayal evreninde yaşamakta. Yine devamında amcası sayılabilecek bir insana yaptığı yanlış. Yine kuzini sayılabilecek bir kişiye, yani Nihal'e yaptığı yanlış. Yine amcasının eşine yaptığı yanlışlar silsilesinde sürekli gidip duruyor. Evet, Behlül zaten genel çerçevede arkadaşlar madamımız tarafından sevilmeyen bir karakter. Yine Beşir tarafından sevilmeyen bir karakter. Evet, nedeni de aslında şu. Çünkü Halit Ziya Uşaklıgil Behlül karakterini oluştururken Servet-i Fünun neslinin aslında bize haritasını çizmiş. Miras yedi, çapkın ve gününü gün eden bir birey. Sorunlarla karşılaştığında sorunu asla çözmek istemiyor. Servet-i Fünun yazar ve şairleri gibi kaçış psikozuna giriyor. İşte benim kitaptan ziyade dizisinde en sevdiğim replik buydu. Behlül kaçar. Orada senarist Behlül kaçar ifadesini boş yere kullanmıyor. Arkadaşlar, Behlül hiçbir problemle karşı karşıya kaldığında çözmek için uğraşmıyor. Ne yapıyor her seferinde? Problemden kaçıyor. Tıpkı Bihter'in kendini öldürdükten sonra o evden kaçmaya çabaladığı gibi sorunlarla yüzleşen bir Behlül yok. Aksine sorunlardan kaçan ve kaçış psikozu içinde olan, ayrıca kendini beğenmiş narsistik bir birey olarak karşımıza çıkıyor. Evet, bunun da sonuna gelelim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.